Başka zaman sonra bakalım. Deniz marul yapıyoruz. Şeyde.
Tamam.
Gel. Hocam. Ekrana bakıyor gibi değil bak. Burayla ilgileniyor gibi, tamam mı?
Evet ama yani güzel bir şey oldu.
Kokuyor ve şey, kalbe benziyor böyle ve kilosu da bayağı oluyor. 1 kilo 400 gramlık domatesimiz de oldu bunların arasında. Bakın çocuklar, bu domateslerimiz yerli domatesler, tamam mı?
Biliyoruz hocam ben.
Bunlar, evet.
Hocam biliyoruz bu da fasulye.
Biliyor musunuz?
Hocam bu domates fasulye. Hocam fasulye.
Patlıcan var mı hocam?
Ana orada. Hocam ben şunu hocam tane.
Bak bu şekilde duracaksanız durun. Bakın bunlarla uğraşmak kolay değil. Bunun bakımı çok bakım isteyen bir bitki, çilek.
Benim okulum olmasaydı yarın giderdim.
Benim adım Abdullah Ensar Sarıbaş. 7. sınıfta okuyorum. Bizim getirdiğimiz ata tohumlarını burada yetiştiriyoruz. Burada çilek, marul, maydanoz vesaire bir sürü çeşit bitki bulunuyor. Bunları burada gelişimini gözlemleyebilmek için, bize bir faydasının bulunabilmesi için, gelecek yaşamda nasıl ekip biçebileceğimizi görebilmek için bunları hocamız biz birlikte dikip görüyoruz. Ata tohumları, dedelerimizin, ninelerimizin eskiden beri getirdiği tohumları getirip burada dikiyoruz ve gelişim sürecini gözlemliyoruz.
Tuğçe Naz Aşık, 7. sınıf öğrencisiyim. Okulumuzda sera bulunmaktadır. Tohumlarımız vardır. Bu tohumlarımız laboratuvarda yetişmektedir. Aynı zamanda da ata tohumlarıdır. Köyümüzde uzak olduğu için köye çok git gel yapamıyoruz. Ama okulumuzda bunun gibi sera olduğu için okulumuzda da tarımdan da yararlanabiliyoruz. Laboratuvarda üretiyoruz, sonra geliyoruz buraya dikiyoruz.
İsmim Bayram Atalay. Fen bilimi öğretmeniyim. Emine Bursalı İmam Hatip Ortaokulu'nda 5 yıldır görev yapıyorum. 3 sene önce burada okulumuzda bir proje kapsamında sera yaptık. Seramızın büyüklüğü 25 metrekare. Seramızda çilek yetiştiriyoruz, domates yetiştiriyoruz, salatalık yetiştiriyoruz. Onun haricinde karnabahar yetiştiriyoruz, roka yetiştiriyoruz. Çocuklara eğitim, öğretim faaliyetlerinin haricinde, dışında yaparak, yaşayarak öğrenmeyi de öğretiyor. 3 yıl önce İmam Hatipleri kapsayan bir proje vardı. İsmi de Erdem Projesi'ydi. Devletimizin verdiği 25 bin liralık bir destekle başladık. Ondan beri de yapıyoruz.
Ali Buğalı, Emine Bursalı İmam Hatip Ortaokulu Müdürüyüm. Okulumuzda öğrencilerimizi sadece akademik eğitim olarak yetiştirmek değil amacımız, hayata da hazırlamak. Özellikle son yıllarda küresel ısınmayla beraber gıdaya erişim noktasındaki sıkıntıları da göz önüne aldığımızda toplumumuzu, öğrencilerimizi tüketen toplum değil, aynı zamanda üreten bir toplum, kendi kendine yetebilen bir toplum olması açısından tarım faaliyetlerine her türlü sebze ve meyveyi yetiştirmeye çalışıyoruz. Onlara da örnek olmaya çalışıyoruz.